Önce ham madde satışı olarak başladım ben bu işe. Yani iç piyasadan, traderlardan ham maddeyi alıp yurt dışına ve yurt içine firmalara ham madde temini, temini olarak başladım.
Evet.
Ee, boya sektörüne işte yaklaşık üç ay dört ay önce boya sektörüne girmeye karar verdik. Buna girmemin sebebi de boya firmalarına, boya imalatı yapan firmalara ham madde temini yap- yapıyorduk.
Hı hı.
Dedik biz niye üretmiyoruz bu boyayı? Madem ham maddesini veriyoruz, biz de üretebiliriz.
Evet.
Ee,
Boyalı kimyayla üretime geçtiniz.
boyalı kimya ile üretime geçmedik. Yaklaşık on bir on iki yıl geçmişi olan bir markayla, Safari Boya markasıyla e, ortaklık imzaladık.
Hı hı. Hı hı.
Safari Boya'ya ortak oldum. Yaklaşık iki ay, üç ay, iki buçuk ay öncesinde. Şimdi hem ham madde sektöründe hem de boya sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Projelerimizden bir tanesi, şu anda en önemli projelerimizden, üzerinde çalıştığımız projelerden bir tanesi, şu anda biz marin grubunda yokuz.
Hı hı.
Yani deniz boyalarında, yat boyası grubunda yokuz. Şu an çalıştığımız en önemli projelerden bir tanesi o. Çünkü o farklı bir alan. Yani e, çok fazla imkan gerektiren, yani bir oto boyası gibi ya da inşaat boyası gibi imalatı kolay olan bir boya değil.
Hı hı.
Marin boyasının üretimi çok zordur, sorumlulukları çok fazladır. O yüzden yani uzun süreli bir çalışma, bir altyapı gerektiriyor. Biz bir aydır onun çalışmasını yapıyoruz. Yani nasip olursa inşallah e, Nisan ayının sonu gibi biz marin boyasında da olacağız inşallah.
İnşallah. Efendim biz de İrfan Ceylan'a, Boyalı Kimya ve ekibine başarılarının devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Çok memnun oldum.
Evet sevgili izleyiciler, Pendik'ten, Boyalı Kimya'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.